Ne?
Sahip oldukların sonunda sana sahip oluyor.
DövüŞ Kulübü, Amerikalı yazar Chuck Palahniuk'un bin dokuz yüz doksan altı yılında yazmış olduğu ilk romanıdır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında filme uyarlanmış, senaryo ekibinde Chuck Palahniuk bizzat yer almıştır. Yeraltı edebiyatı kategorisine dahil edilen eser, tüm dünyada oldukça ses getirmiş, filmi ise büyük bir yankı uyandırmıştır. Chuck Palahniuk, Dövüş Kulübü'nü Kargaşa Projesi adlı bir öyküsünü geliştirerek yazmıştır. Eserin orijinal adı Fight Club'dır ve birçok insanı ne kadar etkilemişse de bazı insanları bir o kadar da rahatsız etmiştir. Yazarın kötümser dili ve özgün tarzı bazı kesimler tarafından hoş karşılanmamış olsa da günümüzde en çok satan eserler arasındadır ve herkesçe çok beğenilmektedir. Kitabın anlatıcısı insomnia hastası genç bir adamdır. Prestijli bir otomobil firmasında iyi bir işi, bir apartmanın on beşinci katında geniş bir dairesi ve pahalı mobilyaları olmasına rağmen mutsuz olan kahramanımız artık hayatından sıkılmaya başlamıştır. İlk olarak sorununa çeşitli hastalıklara sahip insanların oluşturduğu destek gruplarına katılarak çözüm aramaya çalışır. Hangi destek grubuna katılırsa o hastalığa sahipmiş gibi davranıyor, insanların bitmeyen dertlerini dinlemek ona iyi geliyordur. Çaresi olmayan hastalıklara yakalanmış olan insanlara sarılıp omzunda ağlamalarına izin vermek ona garip bir haz veriyordur. Her gün farklı bir destek grubuna katılan kahramanımız, kendisinin katıldığı hemen hemen her gruba katılan birini fark eder: Marla Singer.
Her grupta o vardı. Marla Singer. O, benim yalanımı çalan bir sahtekardı.
Bu genç ve güzel kadın, bütün destek gruplarına katılıp her gün farklı bir hastanın omzunda ağlıyordur. Fakat kahramanımız Marla'dan çok rahatsız olmuştur çünkü Marla da onun aslında hasta olmadığını çoktan anlamıştır.
Marla Singer. Sadece gruplarımı işgal etmekle kalmıyordu. O, benim yalanımı gören, sessizce beni suçlayan bir hayaletti.
Kahramanımız kendisi de aynı durumda olmasına rağmen Marla'nın bir düzenbaz olduğunu düşünür ve sonunda onunla konuşup destek gruplarını paylaşmaya karar verir. Çünkü etrafta Marla varken ne rahat rahat ağlayabiliyor ne de kendini biraz olsun iyi hissedebiliyordur. En kötüsü de Marla etraftayken kendini gerçekten bir hilekar gibi hissetmesidir. Sonunda tüm cesaretini toplayıp bir destek grubunda Marla'yı yalnız yakalar. Fakat konuşma hayli kötü gider, Marla hiçbir gruptan vazgeçmek istememiştir ve sonunda anlaşmaya varamazlar.
Bak, bu gruplar bana lazım. Senin burada olman her şeyi mahvediyor. Paylaşalım. Başka çarem yok.
Ah, gerçekten mi? O kadar zor bir hayatın var ki destek gruplarını paylaşmamız mı gerekiyor?
O an fark ettim. Marla her şeyi mahvediyordu. Ve ben onunla baş edemiyordum.
Vazgeçmek mi? Sen ciddi misin? Buraya senin gibi yalanlarımı unutmaya geliyorum. Tıpkı senin gibi.
Kahramanımız Marla yüzünden destek gruplarına katılamamaya başladığında kendini tekrar çok kötü hissetmeye başlar.
İşi dolayısıyla çok fazla seyahat ediyordur ve bu ona iyi gelen yegane şeylerden biridir. Bir gün kahramanımız bir plaja gittiğinde plajda kuma serdiği havlusunun üzerinde güneşlenen tek bir adam görür. Kendisi de kumlara uzanıp güneşten olabildiğince faydalanmaya çalışır. Normalde uykusuzluk problemi çeken kahramanımız plajda birdenbire uykuya dalar. Uyandığında ilk geldiğinde güneşlenen genç adamın şimdi bir şeyler yapmakta olduğunu görür. Adam kıyıya vuran kütükleri kumlara doğru çekip getirmekte, sonra da bir takım hesaplar yaparak kütükleri belli bir şekil oluşturacak şekilde kuma dikmektedir. Genç adam beşinci ve son kütüğü de kuma saplandığında bir anlığına gökyüzüne bakar ve sonra bir elin beş parmağı şeklinde dizdiği kütüklerin altına yatar. Bir an sonra kütüklerin gölgesi birbirine yaklaşarak muazzam bir el şeklinde bir gölge oluşturur. Bir dakika sonra ise güneşin konumundan dolayı bu kusursuz gölge bozuluverir. Kahramanımız uğraş vererek yarattığı kendi kusursuzluğunun ancak bir dakika keyfini sürebilen bu adamdan çok etkilenmiştir. Kahramanımız henüz adını bile bilmediği Tyler Durden adındaki bu genç adamın hayatını nasıl alt üst edeceğinden habersizdir. Dövüş kulübünü stres atmak için bir yer gibi düşünebilirsiniz. Ama aslında nefret kusuyor. Anlatıcımız kendisinden tiksiniyor ve onun bu hisleri büyük bir şeyin çıkış noktası oluyor. Tabii bir yandan da tüketim topluluğunu, zenginliği, sahteliği, kanunu, otoriteyi koyun misali sürdürdüğümüz hayata olan nefretiyle eleştiriyor. Fight Club, modern toplumun tüketim odaklı yapısını eleştirir. Ana karakter, hakkında hiçbir şey bilmediğimiz insan olarak tanımlanır ve yaşamının anlamını kaybettiğini hisseder. Tüketim toplumu, bireylerin kimliklerini markalar, maddi eşyalar ve dışsal başarılarla tanımlamalarına neden olur. Film, bu durumu sorgulayarak kişisel özgürlüğün ve anlamın maddi nesnelerle değil, deneyimlerle ve gerçek ilişkilerle elde edilebileceğini savunur. Ana karakterin toplumsal beklentilere ve normlara karşı çıkması, kimlik arayışının bir yansımasıdır. DövüşKulübü, bireylerin kendilerini bulmaları için toplumsal normlardan sıyrılmaları gerektiği fikrini destekler. Ana karakterin Tyler Durden ile olan ilişkisi, onun arzu ettiği özgürlüğü ve gerçek benliğini keşfetmesine yardımcı olur. Ancak bu arayış, aynı zamanda tehlikeli bir yola da girebilir. Kitap, erkeklik kavramını sorgular ve toplumun erkeklerden beklediği rollerle yüzleşir. DövüşKulübü, erkeklerin duygusal zayıflıklarını kabul edememeleri ve bu durumu şiddetle telafi etme çabalarının sonucunda ortaya çıkan kaosun bir yansımasıdır.
Bu bağlamda kitap erkeklik ve güç dinamiklerini ele alır. Tyler Durden karakteri mevcut sisteme ve kurumsal düzene karşı bir başkaldırı simgesidir. DövüşKulübü, bireyin toplumsal normlara ve kurallara karşı çıkma arzusunu temsil eder. Ancak bu başkaldırının nihayetinde yıkıcı ve kaotik bir hale dönüşmesi anarşizmin sonuçlarını sorgular. Fight Club, bireyin kimliğini bulma arayışını, modern toplumun baskılarını ve içsel çatışmalarını derin bir şekilde işleyen çok katmanlı bir eser. Felsefi açıdan bireyin özgürleşmesi ve gerçek benliğini bulması üzerine yoğunlaşsa da, bu süreçte ortaya çıkan şiddet ve kaos, okuyucuyu düşündürten önemli bir unsurdur.